Merhaba arkadaşlar. Bugün Form ikiden, yani Form birden Form ikiye veri yollamayı göreceğiz. Onun için öncelikle bir e, form açıyoruz. İki tane form açıyoruz. Bir form bir, bir form iki açıyoruz. Şimdi form birimize bir adet buton, e, bir tane neydi text box atıyoruz. Şimdi form bir butonumuza gönder diyoruz. Gönder. Form iki, e, form bir text box'umuz aynı. Form ikiye de bir tane e, label label atıyoruz. Şimdi form birimizin butonuna öncelikle yazmamız gereken kodları göstereyim. E, public static string veri, yani bir tane e, string veri tanımlıyoruz. Public static. Bu bizim formlar arasındaki şeyimizi sağlayacak, iletişimimizi. Sonra buton birimize veri eşittir listbox text box bir nokta text yapmışız. Aslında bunu değiştireceğiz. Text box bir olacak bu. Sonra demişiz ki form iki e, eşittir new form iki. Bir tanım yapmışız. Form iki show demiş. Yani bir form iki ekranını eklemişiz. Form ikinin de load kısmına label bir nokta text eşittir form bir nokta veri, yani form birdeki veriyi çekti demişiz. Şimdi form birimize bağlantı kodumuzu yazıyoruz. Şimdi form bir buton kodumuzun içine, yani butonumuzun içine kodumuzu girelim. Şimdi girmiş olduğumuz şöyle. Şimdi burada veri tanımladık, string ve public yaptık. Bu veri, yani string'in içine, string'in içindeki veriyi nereden bulacak? Textbox birden bulacak. Yani buradan. Buraya yazılan yazıyı string'in içine girecek ve string'i de public static olduğu için form ikide gösterecek. Label'ını gösterecek. Şimdi bu label bir form bir kodumuzu alalım. Load kısmında yazalım ve programı çalıştıralım.
Deneme yazılması diyelim. Gönder dedik ve label'ımıza bunu yazdı. Deneme yazımı dedi. Şimdi programı bir şöyle bir şey yapalım. Mesela bu programı birazcık daha geliştirelim mesela. Ne yapalım bu programda? Mesela girdiğimiz yazıyı list box'a eklesin. Peki bundaki yazıyı da list box'a ekleyecek. Bir tane daha mesela şey yapalım. Ee, bir buton daha ekledik. List gönder. Yani list box'a gönder dedik. Ve bir tane daha text box ekledik. Şimdi aynı şekilde bir tane public static string dediğimiz bu metodumuza da veri yerine bunu da şey diyoruz. List yazı yazı diyoruz. Yazı. Bunun özelliği ne olacak? Bu da aynı bundaki gibi kopyala yapabiliriz. Ne yapsın bunu? Text box ikiden text'in nasıl list yazıyor. Şimdi form ikiye geçelim. Form ikiye ne ekleyeceğiz? Bir tane e, list box ekleyeceğiz. List box'ımızı ekledik ve form bire şunu yazıyoruz. List box bir nokta add neye göre? Form birdeki girdiğimiz yazıya göre. Şimdi çalışalım. Programda buraya girip de sadece göndere bassak bile o şey yapacak. Hmm. İşlem yapma olasılığı var. Nasıl yani derseniz A S D yazdık. Yani şuraya şuraya. Deneme yazısı label deneme yazısı list box diye gönderi tıklayalım. Bakın bunda hata verdi. Çünkü bunu almadı. Şimdi bir daha yazalım. Deneme yazısı.
Listbox'tan gönder dediğimiz zaman bak. Deneme yazısı listbox geldi ama şey gelmedi bak. Label'ınki gelmedi. Label'ı boş değil. Ama gönder dediğimiz zaman bak şimdi geldi. Peki bunu tam tersi ve ilk aldığımız gibi şeye atarsak ne olacak? Hata verecek mi? Oyun aynen. Program burada ilkin şey diyor yani. İlkini yaz ama ilkinin butonuna tıklama, ikincinin ilkini yaz. Öyle butonu tıkla. Büyük ihtimalle da şu önde olduğu içindir. Bu önde olsaydı bunu e, şey yaptığımız zaman sıkıntı olmaz. Neyse, e, bugünlük bu kadar dersimiz. E, videoları daha da çoğaltmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.